Mustafa Kemal'in milliyetçiliğinde, Mustafa Kemal'in siyasi bağımsızlığında hiçbir şekilde manda ve himayeye yer yoktur. Her türlü manda, himaye, hegemonyaya biz karşıyız. Lan kurban olduğum, biz bir hayvanı örnek alacak olsak ne örnek alırız? Mandayı, camışı mı? Ne örnek alırız? Biz tabii ki bozkurtu örnek alırız. Bak asla siyasi düşünme. Asla siyasi düşünme. Tamam. Bak git Orta Asya'da adamın kılıcının kabzasında ne var? Kurt başı var değil mi? Kalkanında ne var? Kurt resmi var. Daha olmadı Tarkan'ın yanında orijinal kurt yanında var. Doğru mu? Devam et. Göktürk bayrağında bozkurt üzerinde, bu mavi zemin üzerinde bozkurt resmi var. Daha da ileriye geldim. Cumhuriyet tarihine geldim. Türkiye Cumhuriyeti'nin bastırılan beş lirasında bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli paranın üzerinde bozkurt resmi olduğunu biliyor muydunuz? Yaz Google'a, aç bak. Türkiye Cumhuriyeti'nde üretilen ilk sigaranın adının bozkurt olduğunu, ilk gemimizin adının bozkurt olduğunu, ilk posta pulunun adının bozkurt olduğunu biliyor muydunuz? Tamam. Abim o kurt neyle alakalıdır? Bağımsızlıkla alakalıdır. Sen dağdaki kurdu alıp gelip de şu demir kafesin içine koyamazsın. O yanına gider, o yanına gider. Gazar, atlar, zıplar, baktı çıkış yok mu? Kafasını vura vura o demirlere kendini öldürür. Esir yaşamaktansa hür ölmeyi tercih edecek kadar asil bir hayvandır. Biz Türkler de kendimize bağımsızlık sembolü olarak ne örnek almışızdır? Kurdu örnek almışızdır. iki bin on sekiz K P S S lisans sorusu. Türklerin bir kurdun önderliğinde demirden dağı eritip çıktığı Türk destanının adı nedir? Ergenekon destanı. Yirmi bir Mart'ta çıktığımız gün Nevruz günü diye kutluyorsunuz. iki bin on dokuzun güncel sorusudur. Tamam. Ö S Y M bak bu minval üzere sorularla geliyor. Biliniz kıymetli kardeşler. Her türlü manda himayeye neymişiz? Karşıymışız. Tamam. Peki manda yok. Kurt var. Bir de benim yeni bir gözlem var. Arımaya. Bildiniz mi? Arımaya abim valla milliyetçi bir arı. Niye? Lan kovanda yaşamıyor. Nerede yaşıyor? Çayırda çimende yaşıyor. Kraliçenin falan sözünü dinlemiyor. Bildiğin halis mulis, tamam mı? Hadi lan tereyağı diyen yani bizden yeni gözlem arımaya oldu. Biliniz al siyasi bağımsızlık aklınıza yattı mı? Yattı. Bir cepte.